Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim buzluğa atmalık enfes bir soğuk kahve tarifi. Bu şekilde kahvenizi hazırlayın, buzluğa atın, dilediğiniz zaman çıkarıp soğuk kahvenizi hazırlayın. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bu yöntemi mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Malzemelerim hazır. 5 yemek kaşığı granül kahve, 5 yemek kaşığı şeker ve 1 çay bardağı da kaynar suyu geniş bir kabın içerisine alıyorum. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu kahve oldukça fazla çıkıyor ve en az bir hafta rahatlıkla size yetecektir. Mikserin en yüksek devrinde rengi böyle açık kahve alana kadar ve köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş rengi açılmaya başladı. Kesinlikle cıvık kalmıyor, merak etmeyin, çırpmaya devam edin. En az 4-5 dakika boyunca bu kıvama gelene kadar çırpmamız gerekiyor. Bu aşamaları atlamadan sizlere göstermek istedim. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle açık kahverengi oldu ve böyle köpük köpük kıvamı oluyor. Evet, artık kıvamı tamamdır. Yaklaşık 4-5 dakika boyunca çırptım. Bu kıvama geldi. Şimdi bir saklama kutusuna kahvemizin tamamını boşaltalım. Kapaklı bir kutu kullanın mutlaka. Sonrasında buzluğa atacağız ve 3-4 saat sonra sizlere nasıl güzel bir kahve olduğunu göstereceğim. Buzluğa attığınızda böyle çok sertleşmiyor. İçinde şeker olduğu için böyle kas katı olmuyor. Hafif böyle sertleşiyor. Yani rahatlıkla istediğiniz kadarını alıp kalanı tekrar buzluğa kaldırabilirsiniz. Gerçekten bu yöntem muhteşem oluyor. Evet, saklama kutusuna koydum. Üzerini şöyle düzelttikten sonra kapağını kapatıp buzluğa kaldıracağım ve sizlere nasıl yaptığımı da göstermek için yaklaşık 2-3 saat buzlukta dondurdum. Dilediğiniz kadar buzlukta bekletebilirsiniz. Evet, şimdi hemen nasıl hazırlıyorum bunu göstermek istiyorum. Bardağıma şöyle 3-4 parça buzu aldım ve buzluktan çıkarmış olduğum kahvemi şöyle dondurma kaşığıyla alarak bardağıma koyuyorum. Dondurma kaşığı şart değil, normal yemek kaşığıyla da alıp koyabilirsiniz. İster 2 top, isterseniz 3 top, nasıl seviyorsanız, nasıl yoğunluğu nasıl seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Kalan kahvenin kapağını kapatıyorum ve buzluğa tekrar koyuyorum. Dilediğim zaman çıkarıp yine kahvemi hazırlayacağım. Şimdi üzerine sütünü ekliyorum. Mutlaka soğuk süt kullanıyoruz.
Bardağımızı tamamlayana kadar süt ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Kahve ve süt biraz böyle birbirine karışsın. Sonrasında afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi buzluğa koymalık çok pratik ve çok güzel harika bir soğuk kahve hazırladık. Umarım sizler de bu yöntemle dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, hemen sizlere şöyle son halinde göstermek istiyorum. Yazın içilebilecek en güzel içeceklerden bir tanesi. Mutlaka deneyin arkadaşlar ve denedikten sonra lütfen bana yorum olarak yazın. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.